İstanbul'dan iyi akşamlar. Hobby Voleybol İstanbul Güz Ligi'nde dördüncü hafta karşılaşmalarını oynuyoruz. Bu hafta bugün Beyaz grubun maçıydı ve az önce biten maçta ilk seti kaybetmesine rağmen Pınar Protein Crossfire Leylimle'yi üç bir ile geçti ve onların bir üst tura çıkma umutlarını adeta <laughs> gömdüler <laughs> sahaya. Ee, şimdi maçın iki harika kadın oyuncusu yanımızda. Bir tarafta ilk sette muhteşem bir oyun oynayan ve seti yirmi beş on beş kazanmalarına vesile olan Başak. Diğer tarafta da ilk seti çok kötü oynayıp ama sonrasında takımı harika yöneten pasör Kardelen var. Evet Başak, bugün çok iyi başladınız. Acaba dedik e, maç gelecek mi? Hele de yirmi beş on beş alınca, ama sonra olmadı. Güçlü bir rakibe karşı oynadınız her şeyden önce. Neler söylemek istersin?
Öncelikle tebrik ediyorum. Gerçekten çok çekişmeli e, setlerde hepsi aslında. Biz e, dediğiniz gibi iyi başladık. Hani e, farkı da çok güzel açtık. Hücumumuzun ilk sette güçlü olduğunu düşünüyorum. Savunmamız da iyiydi. Ama e, sonraki setlerde biraz daha Crossfire'ın oyunu da hücumda öne çıktı diyebilirim. E, biz de oyun kurma e, yönünde birazcık hatalar yaptık. Tebrik ediyorum kendime. Güzel bir maçtı.
Elinize sağlık ama harika bir maç seyrettirdiniz bize. Evet Kardelen, e, harika bir sonuç. E, grupta zaten ilk dörtte olacağınız çok netti ama bu skor sizi biraz daha yukarıya taşıyacak muhtemelen. Tebrikler galibiyet için, neler söylemek istersin?
İlk önce bizim e, kazanmak için çıktığımız bir maçtı. Yani zor görüyorduk bunu. Ben de daha takımıma ilk kez destek olabildim. E, ilk set oturtamadık oyunumuzu. Ben oyun kuramadım, arkadaşlarımı oynatamadım ama sonradan çok güzel toparladık. Hücum, defans her açıdan. Herkesin eline sağlık.
Tebrik ediyoruz. İkinize de kalan maçlarda haftaya son grup maçını oynayacaksınız. Başarılar diliyoruz. Sağ olun.